Yani bir sevgili yapayım diye gitmedim oraya yani. Yani öyle bir hata yaptık. Çünkü orada yalan olduğunu anlıyorsun bazı şeylerin yani. Ama bir DM'le hayatım değişti diyebiliriz. Keşke bunu yapmasaydım.
Şimdi ne yapıyor?
Merhaba, ben Oğulcan Yılmaz. Milliyet'in bugünkü konuğuyum. Sorularınızı cevaplayacağız.
Yarışmaya katılmaya nasıl karar verdin?
Yarışmaya katılmayı ben karar vermedim. Bana mesaj atıldı. Kısmetse Olur'un varlığından bile haberim yoktu. Ama bir DM'le hayatım değişti diyebiliriz. Kısmetse Olur'un bir koordinatörü beni keşfetmiş. Kendisi mesaj attı bana. İlk başta inanmamıştım ama sonra elemelere gidince falan inandım yani.
Programla birlikte hayatında neler değişti?
Ya sadece ünlü kategorisindeyim. Başka bir şey değişmedi. Yani yolda görünce tanıyorlar, fotoğraf çekiliyorlar. Başka bir şey yapmıyorlar. Hayatımda çok da bir şey değişmedi yani.
Yarışmadan önceki Oğulcan'la şu anki Oğulcan'ı anlatmanı istesek?
Yani şimdi yarışma bana birçok şey kattı bu arada. Katmadı değil. Yarışmadan önce daha masumdum. <laughs> Öyle söyleyebilirim. Şu an yarışmaya tekrar katılsam aynı hataları yapmam yani. Mesela aşık olmam. Yani öyle bir hata yaptık.
Son ilişkide yaptığın en büyük hata neydi?
Son ilişkim zaten programdaydı. Yani keşke bunu yapmasaydım dediğim bir şey yok. Yani ama tabii ki hatalar zinciri var yani.
Yarışmada seni en çok ne zorladı?
Yarışmada beni en çok ne zorladı? Yani şöyle, dostum ve sevgilim arasında kalmak herhalde. Şu an ikisi de yok hayatımda.
Neden bu yarışmaya katılmayı tercih ettin?
Ya biraz da ünlü olurum hesabı. Ya biraz da hani popüler olurum. Ama onun dışında yani bir sevgili yapayım diye gitmedim oraya yani. Yalandan bir sevgili yaparım dedim ama bu kadarını düşünmemiştim.
Yarışmada en unutamadığın an.
Bir tane gala vardı. Çok büyük bir galaydı bizim için. Böyle ben de ağlamıştım o galada falan yani. Onu unutamıyorum. Yani sevdiğim birisi eğleniyordu falan yani. Onunla da hep beraberdi vakitlerimiz falan. O bölümde herkes yani ben de ağlamıştım işte sevgilisi ağlamıştı falan filan. Büyük bir olaydı bizim için.
Hiç pişmanlığın var mı?
Pişmanlığım yani bazı yerlerde gereken cevabı vermediğim için pişmanım tabii ki. Üstü kapalı söylüyorum <laughs> işte.
Bekarlık mı, evlilik mi?
Eskiden olsa evlilik derdim ama şu an bekarlık sultanlık diyorum. Çünkü orada yalan olduğunu anlıyorsun bazı şeylerin yani. Yani insanlar gösterdiği yüzünü sana gösteriyor. Sen de ona inanıp devam ediyorsun. Ama sonradan bakıyorsun ki hani yalanmış her şey.
Bugüne kadar aldığın en acımasız eleştiri neydi?
Ya acımasız eleştiri sürekli zaten yani herkes tarafından sevilemezsiniz. Yani bu normal hayatınızda da geçerli, ünlü olunca da geçerli. Zaten şu kısmetse olur da en kötü yorumları alan bir iki kişidir, o da benimdir yani. <laughs> Çok kötü yorumlar alıyorum tabii ki. Valla artık takmıyorum ya. Bayağı yazıyorlar yani. Ameliyatlıyım işte, keşke ameliyat masasında kalsan diyenler bile var yani.
Kendini üç kelimeyle anlatsan nasıl anlatırsın?
Ne derdim? Yani oraya göre çok da iyi niyetliydim bence. İyi niyetli diyebilirim Kısmetse Olur'a göre. Çünkü oyuncu değildim. Çok oyuncu vardı orada. Oyuncu değilim diyebilirim. Üçüncüyü de söylemeyeyim ya, boş ver. Mikserlik yapıyordum, evet. Mikser diyelim, tamam.
Oğulcan'ı en çok ne kızdırır?
Çıktığına değdi mi de diyebilirsin mesela. Hani o zaman kızarım. Şimdi Cansel için programı bırakmıştım ben. Şimdi bunu söyleyince ben çok kızıyorum mesela. Çıktığına değdi mi? Ama şimdi şöyle de bir olay var. 210 bölüm biriyle vakit geçiriyorsun. İlk bölümden beri. Hani o çıktıktan sonra orada olmanın bir anlamı olmuyor. Hani orada dışarıda ayrılsam bile onunla beraber çıkardım yani. Zaten sonunu biliyorum bazı şeylerin yani. Hani çıktığımda da mesela bir gün belki de ayrılacağız falan filan. İnsanlar bunları söyleyecek. Ama yapacak bir şey yok. Yani yarışmadan ayrıldığıma pişman değilim. Neden değilim? Çünkü 210 bölüm beraber geçirdik. Yani o beni mesela geçen bir programa katılmış. Ne aşkı be falan yapmış, tamam mı? Ama ben mesela programda da çok aşığım diyordu bana. O zaman oyun mu oynuyorsun benimle? Demek ki öyleymiş.
Peki Oğulcan şimdi ne yapıyor?
Oğulcan şimdi sosyal medyada reklamlar falan yapıyor. YouTube'a başlayacak.
Önümüzdeki dönem için plan ve hedeflerin neler?
Gelecek dönem Survivor düşünüyor. Bakalım. Teklif gelmedi ama biz teklif götüreceğiz. <laughs> O yüzden ameliyat falan oldum yani. Kendime bakıyorum. Bugün sorularınızı yanıtladım. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Şimdi ne yapıyor?